Evet, sırada tırtır kurabiyelerimiz var. Şimdi yapım aşamasındayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir paket margarini ekledim. Bir yumurtanın tamamını ekledim. Bir kahve fincanı Hindistan cevizini ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir su bardağı pudra şekerini ekliyorum. Bir paket vanilya ekleyeceğim. Ve yarım paket kabartma tozu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi oda ısısında olan margarinimi ekledim ve bütün malzemelerimi ekledim. Un hariç margarinle beraber yoğurdum ve şimdi azar azar unumu ilave ediyorum. Şöyle gördüğünüz üzere eli yapışmayan muhteşem, ne çok sert ne çok yumuşak bir hamur elde ettik ve tamı tamına gördüğünüz böyle klasik su bardağıyla dört su bardağı un aldı. Ama sizler unu ilave ederken lütfen dikkat edin. Undan una fark gösterebilir. Arkadaşlar, tırtır kurabiyenin kalıbı budur. Böyledir. Şöyle bastırarak istediğiniz büyüklükte modelini verebilirsiniz. Boyu size kalmış. Şöyle gördüğünüz gibi çok basit bir kurabiye. Yapımı da çok basit. Lezzeti de muhteşem. Tabi bu olmadı. Hamurun azizliğine uğradık. Şöyle. Tamam.